Terazi burcu, 24 Eylül ile 23 Ekim tarihleri arasında doğanları temsil eder. Zodyak'ın en zarif, en uyumlu ve en adil burçlarından biridir. Elementi hava, yönetici gezegeni ise güzellik, aşk ve uyumun gezegeni Venüs'tür. Terazi insanı dengeden yanadır. Hayatında huzur, estetik ve uyum arar. Sosyal ilişkileri kuvvetlidir, insanlarla kolayca iletişim kurar. Zarif davranışları, tatlı dili ve naif tavırlarıyla çevresinde sevilir. Adalet duygusu güçlüdür. Haksızlığa tahammül edemez, ortamda denge kurmak için çabalar. Aynı zamanda sanata, güzelliğe ve şıklığa düşkündür. Peki terazi burcu aşkta nasıldır? Terazi burcu aşkta romantiktir. Flört etmeyi, küçük jestlerle ilgisini belli etmeyi sever. İlişkide saygı, nezaket ve zarafet ister. Kavga, kaos ve sert çıkışlar ona göre değildir. Aşkı hafif, tatlı ve keyifli yaşamak ister. Karşısındaki kişinin duygularına değer verir, empati yapar. Ancak karar vermekte zorlanabilir, kalbini dinlerken aklı karışabilir. Terazi burcu sevildiğini hissettiğinde, sevgisini iki katı gösterir. Dengeyi bulduğu bir ilişkide sadık, anlayışlı ve destekleyici bir partner olur. Peki terazi burcu nasıl insanlardan etkilenir? Zarif, şık, bakımlı ve nazik insanlardan hoşlanır. Görgüsüz, kaba ya da aşırı sert tavırlar onu uzaklaştırır. Sohbet edebileceği, ortak zevkler paylaşabileceği, yanında uyumlu hissedeceği insanlar terazinin kalbine girer. Aşkta da dostluk, saygı ve ortak değerler olmazsa olmazdır. Terazi kadını. Terazi burcu kadını zarif, sosyal ve uyumludur. Aşkta ilgi görmek ister, flört etmeyi sever. Romantik sürprizler, özenli davranışlar onun kalbini fetheder. Terazi kadını kaba sözlerden, tartışmalardan uzak durur. Nazik, ince düşünceli, kibar erkeklerden etkilenir. Dış görünüşe ve bakıma önem verir, partnerinin de kendine özen göstermesini ister. Terazi burcu erkeği centilmen, ilgili ve sosyal bir aşıktır. Sevgisini kelimelerle ve tatlı davranışlarla belli eder. İlişkide uyumu sağlamak için elinden geleni yapar. Terazi erkeği, kendine bakan, bakımlı ve kibar kadınlardan hoşlanır. Ortak zevklere sahip olduğu, kültürel ya da sanatsal paylaşım yaşayabildiği bir partner onun için idealdir.
Gerginlik, kavgacı tavırlar ya da kaba davranışlar onu hızla uzaklaştırabilir. Terazi burcu için aşk, denge, uyum ve zarafettir. Birlikte gülmek, şık sofralar paylaşmak, ortak hobiler bulmak, onun ilişkisinin temel taşlarıdır. Nazik bir söz, özenli bir jest, güzel bir ortam. Terazinin kalbine giden yol, küçük detaylarda saklıdır.